AliKeşfet Teknoloji Eğitim Modeli. Kısaca ATEM, 2015 yılından beri onlarca okulda uygulanarak geliştirilmiş, yenilikçi ve kapsamlı bir eğitim platformudur. Bu model, gelişmiş bir öğrenme yönetim sistemi LMS ve geniş kapsamlı eğitim teknolojileri araçlarıyla öğrencilere ve öğretmenlere tam entegre bir eğitim ekosistemi sunar. ATEM, teorik bilgiyi pratik uygulamalarla birleştirerek öğrencilerin yaratıcılıklarını ve teknik becerilerini geliştirmeyi hedefler, takibini yapar ve onları geleceğin dünyasına hazırlar.
ATEM, öğrencilere ve öğretmenlere çeşitli eğitim kaynakları ve kurslar sunar. Okullarda öğretmenlerin ve öğrencilerin kullanması için tasarlanmış olan sistemin temel amacı öğretmenin içerik ihtiyacının karşılanmasını ve eğitim sürecinin etkili bir biçimde yönetilebilmesini sağlamaktır.
Platformumuzda yer alan başlıca dersler ve konular arasında temel ve ileri seviyelerde robotik kodlama, yapay zekayı anlama ve uygulama becerileri ile 3D tasarım ve modelleme teknikleri, prototipleme ve ürün geliştirme bulunmaktadır. Bu dersler sayesinde öğrenciler, robotik dünyasının kapılarını aralayacak, geleceğin teknolojisi olan yapay zekayı kavrayacak ve yaratıcı projeler geliştirebilecekler.
ATEM, interaktif içerikler, video dersler, pratik uygulamalar ve sınavlarla desteklenmiş kapsamlı bir eğitim deneyimi sunarak, öğrenmeyi daha etkili ve eğlenceli hale getirir. Proje özetleri, teorik anlatımlar, adım adım tasarım aşamaları, adım adım kodlama aşamaları, simülasyonlar ve etkinliklerden oluşan öğrencilerin uygulama aşamasında karşılaşabileceği sorunları ortadan kaldırır. Öğretmenler de bu sistem içerisinde zorlanmadan üretken bir eğitim oluşturabilirler.
ATEM, yılların tecrübesi ve nitelikli ekibiyle oluşturduğu müfredatına uygun olarak Ar-Ge ve üretimini yaptığı eğitim teknoloji araçlarıyla sürekli geliştirilen bir ürün yelpazesiyle eğitimini destekler. Bu amaç doğrultusunda ortaya çıkan ürünler, Alice Robotics markası altında toplanarak öğrencilere ve öğretmenlere geniş bir yelpazede ürün ve hizmetler sunarak projelerini gerçeğe dönüştürmelerine yardımcı olur.
Robot parçaları, sensörler, Arduino malzemeleri, özel tasarlanmış ATEM robotları ve 3D baskı hizmetleri, lazer kesim gibi çeşitli hizmetleri ve ürünleri bünyesinde barındırır. Öğrenciler, ihtiyaç duydukları tüm malzemeleri tek bir çatı altında bulabilirken, öğretmenler de derslerini zenginleştirecek kaynaklara kolayca erişebilir.
Öğrenmek için keşfet. Keşfet AliKeşfet.